İnsanlar merak ediyor. Nasıl gemi hayat? Hep denizlerdesiniz. Zorlanmıyor musunuz? İlk zamanlar zor tabii. Ama alışıyorsun bir zaman sonra. Buradaki birçok şey askerlikte yaşadıkların aslında. İnsanlarla tartışıyorsun. Bazı konularda ters düşüyorsun. Sonra akşam aynı sofrada yemek yiyorsun. İstesen de istemesen de alttan alıyorsun. Karada da dursan aynı. Orada da bunları yaşayacaksın, burada da. En azından burada bazen uzun uzun bakabiliyorsun gökyüzüne. Deniz bir çarşaf gibi serilmiş ayaklarının altında. İyi hissettiriyor sana. Kendine sohbet ediyorsun uzun uzun. Bazı geliyor aklına. Sonra bakmışsın bir damla yaş süzülmüş sakallarına. Biliyor musun? Uzun zamandır beni ayakta tutan bir söz var. Allahu Zülcelal'in Kur'an'da bizlere bildirdiği şu söz. La yükellifullahu nefsen illa vusaha. Anlamı Allah hiçbir nefse kaldıramayacağı yükü yüklemez. Yani herkes sırtında kaldırabileceği yükü taşır. Öyle işte. Derdimiz de içimizde, hayalimiz de. Ve alacağımız son nefese kadar da biz de yaşayıp biz de ölecek. Vesselam.